Milletimiz sözlerine güvendi, destek verdi. Ama artık damadın yalanları milletin gerçeklerini saklayamıyor. İşte bu yüzden tarlalardan, köylerden bir ses yükseliyor. Dükkanlardan, atölyelerden bir ses yükseliyor. Mahallelerden, sokaklardan bir ses yükseliyor. Karış karış gezdiğim Anadolu'dan, Türkiye'nin dört bir yanından bir ses yükseliyor. Duyuyor musunuz? Millet bizi çağırıyor. Millet bizi çağırıyor. Pandemiden beri gezdiğim her şehirde, her ilçede bir kişi, birkaç kişi, esnaf, çiftçi, işsiz genç kulağıma eğilip şunu söyledi. Bu defa sizin sıranız. Yani İYİ Parti'den bahsediyor. Bu defa sizin sıranız. Onun için millet bizi çağırıyor. Büyük Türk milleti diplomasiden ekonomiye,